Evet arkadaşlar, bugün Ayvalık'tayız. Şimdi bir restoranda, kurabiye canavarlı bir restoranda poğaça morça yedik. Şimdi bakacağız işte. Nazar boncuklu bir yere doğru ilerliyoruz.
Tamam.
Bakalım. Bakalım orada ne var?
Bakalım.
Arkadaşlar ilerlemeye devam ediyoruz. Nazar boncuklu şehir gibi görünmeye başladı. Şimdi nazar boncuklu şehrime doğru ilerliyoruz. Bu arada ben de sandalyelerin arasından kısa bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, nazar boncuklu şehrimize geldik. Şimdi içine dalacağız. Neler var göreceğiz. Çarşı gibi bir yer burası. Yani en azından öyle düşünüyoruz diyelim. Çarşı gibi de değil. Evet, tepelerde nazar boncukları var. Zaten adını o yüzden nazar boncuklu yer koymuşlar.
Tamam, bitiriyorum burada.
Devam edelim.
Ben
Şimdi biz Ali Bey Adası'nın bir yerindeyiz. Böyle tarihi bir çarşı gördük. Yalnız arkadaşlar şuradaki magnetler beni benden aldı. Burada da küçük gözlü Hello kalpaklarımız var. Bu şekilde.
Aşkım şunlardan alalım mı?
Yalnız arkadaşlar ben bu videoya girmeyi çok istiyorum. Bir deneyeceğim girmeyi.
Yapacağız Halloween'da.
Arkadaşlar. Allah'ım arkadaşlar çok tatlı orası. Bakar mısınız?
Sen de
Arkadaşlar şimdi bildiğimiz bir tekneyle geziyoruz yani. Böyle şu denize bakmanız lazım yalnız. Benim bu saatlerinde deniz harikulade oluyor. Ama bundan sonra galiba bitecekmiş. Yani artık Yunan sularına doğru ilerlemeye başladık. Yalnız arkadaşlar şu an deniz çok güzel görünüyor. Kendimi alamıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şu anda Yunanistan adalarına çok yakınız. Böyle tekneyle ilerliyoruz işte bakalım. <laughs> Allah'ın gönderdiği yere gidiyoruz.
Allah'ın gönderdiği.
Bay bay.
<laughs> Allah.
Evet arkadaşlar, videodasınız şu anda. Ne yediniz?
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Meşhur bir don.
Hiçbir şey.
Ne yedin? Bu dizinin çekildiği yeri hatırlıyor musun?
Aile dizisi. <laughs> Ya hayır, millet benimle dalga geçiyor. Evet arkadaşlar, bugün Cunda'daki gezimiz bu kadar. Başka bir gezide görüşmek üzere. Kanalıma Abone olmayı ve like'a tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.